Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Apple servisinde yaşadığım sorunları ve bu sorunlarla alakalı servisin bana neler yaşattığı, yani deneyimlerim, özellikle bu deneyimler kötü olacak şekilde neler yaşadığımı size aktarmak istiyorum. Benim bir iPhone 13 Pro Max cihazım vardı. Bu cihazımla alakalı çeşitli sorunlar yaşıyordum. MagSafe sisteminin absürt bir şekilde ısınması olsun, cihazın pembe ekran olup reset atma durumu olsun ve şebekemin Edge'ye kadar düşmesi olsun. Bu şekilde sorunlarla alakalı cihazımı servise verdim. Bu cihazı verdiğim servisin adı Gürgençler. Cihazı 25 Haziran'da Gürgençler Konya servisine gönderdim. 27 Haziran'da da kayıt işlemleri yapıldı. Cihazın servis işlemleri bitti ve daha sonra bana kargolandı. Ben cihazı 5 Temmuz'dan sonra teslim aldım. Teslim aldıktan sonra cihazın sağına, soluna ve ekranına baktım. Hani bir problem var mı, ne olur ne olmaz diye. İyi ki de bakmışım, cihazımın ekranına hasar verilmiş ve kasasında da çeşitli yerlerde ufak tefek deformasyonlar vardı. Servis formunda göreceksiniz ki herhangi bir şekilde en ufak çizik dahi yok. Çünkü servis girişlerinde Apple cihazda çizik dahi olsa bunu servis formunda belirtmesini servis tarafında istiyor. Bu raporda cihazla alakalı testler ve cihazda herhangi bir hasar olmadığına dair, yani garantiyi etkileyecek herhangi bir hasar yok diyerek raporda da aynı şekilde servis belirtmiş. Daha sonra Gürgençler servisi aradım ve cihazımda çeşitli hasarlar olduğunu belirttim. Kendileri de cihazın resimlerini istedi ve resimlerini onlara gönderdim. Aynı şekilde kendilerinden cihazın servise girdiğinde, çünkü resimlerini çekiyorlar her taraftan bir sorun var mı yok mu diye, daha sonra sorumluluk kabul etmemeleri için. Cihazın bana resimlerini gönderdiler ve cihazımda servis formunda belirttikleri gibi herhangi bir hasar yok. Sorunsuz bir cihaz teslim aldılar. Ama bana cihazımın ekranı, özellikle ekran, çünkü ekran çok pahalı bir donanım. Ekranında 0.3 santim civarında ince bir kırık da geldi. Kasasının çeşitli yerlerinde de söylediğim gibi deformasyonlar vardı. Tekrar cihazımı Gürgençler servise gönderdim. Bu cihaz 7 Temmuz'da ellerine geçti. Cihazın girişi yapıldı ve ikinci formu şimdi size gösteriyorum. Ekran alt tarafta çizik olarak ikinci formda bir hasar olduğunu gösteriyor. Apple'la görüştüm. Apple kıdem departmanı aktardılar. Görüşmeler yaptım. İnanın çözüm hiçbir yerde bulamadım. Gürgençler Servis sorumluluğu kabul etmiyor. Gürgençler Servisi'nin müdürüyle görüştüm. Yani müdürü beni direkt aradı. İlk başta klasik özür diledi. Ama bizle alakası olduğunu düşünmüyoruz dedi. Onların merkezine cihazınızı göndermiştik. Orada sorun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz cihazı teslim aldığımızda sizden herhangi bir hasar yoktu. Bunların resimlerini de aktardık. Yani topu, suçu Apple onların merkezine attılar. Neyse, Apple'la görüştüğümde Apple cihazla alakalı testler istedi tekrar. Onların merkezine, yani cihaz kaldı. Cihaz yaklaşık 2 hafta Gürgençler serviste kaldı. O Gürgençler serviste kaldığı sürece de zaten Kurban Bayramı araya girdi.
Cihazıma hiçbir işlem yapmadılar. Cihazım öyle kaldı. Ve ben yaklaşık 2 hafta cihazsız kaldım. Bekledim. Kurban Bayramı geçti. Daha sonra tekrar servisler açıldı. Apple onların merkezine göndermesini istediler. Özel bir kod oluşturmuş Apple kıdem departmanı. Bu kodla birlikte onarım merkezi cihazı inceleyecek ve cihaza nihai kararı verecek. Gebze'deki Apple onarım merkezine kargolandı. Bu da bir iki günlük bir süre malum. O süreden sonra tekrar cihazın servis girişi yapıldı. Cihazı zaten teslim aldıktan sonra bir gün bile sürmeden, yani yaklaşık 7-8 saat içinde kararını verdiler. Hiçbir işlem yapmadan cihazı tekrar Gürgençlere gönderdiler. Yine burada da 2-3 gün geçti mi? Geçti. Cihazın zaten 3 haftadır serviste kaldı bu süre zarfına bakarsanız. Gürgençler aradım. Durumla alakalı bilgi almak istedim. Bana dediler herhangi bir işlem yapılmamış, cihazınız aynı şekilde gönderilecek. Tekrar Apple'la görüştüm. İnanın 7-8 tane kıdem departman arkadaşla görüştüm. Ve yani birçoğu yardımcı olmak istedi. Daha sonra ulaşamadım. Çeşitli problemler oldu. Anlamadım. Neyse tekrar biriyle görüştüm. Dedi cihazınızı tekrar onarım merkezine göndereceğiz. Hoppala, zaten cihaz yeni onarım merkezinden geldi. Ben zaten 3 hafta beklemişim bu cihazı. Kurban Bayramı araya girmiş. Fazlasıyla mağdurum. Durumu aktarıyorum, diyorum bakın diyorum cihazım yani 3 haftadır serviste. Neyse cihazı tekrar aynı kodla servise gönderdiler. Onarım merkezine gitti, yine 2-3 gün kargo süresi vesaire. Servis girişi oldu. Bu sefer cihazı 3-4 gün beklettiler onarım merkezinde. Bekliyorum hala, işlem yapılacak vesaire. Kıdem departmanındaki arkadaş dedi ki bu cihaz değiştirilmiş, size yeni bir swap yani değişim cihazı gelecek. Beni yaklaşık 3 saat sonra, 3-4 saat sonra tekrar aradı ve cihazın değişiminin iptal olduğunu, yani sistemde, çünkü onların kendi özel sistemlerinde daha detaylı bilgiler varmış, kendisi öyle dedi. Bu değişim kararının kaldırıldığını ve cihazın hiçbir işlem yapılmadan tekrar Gürgençlere gönderildiğini söyledi. Cihaz tekrar Gürgençlere gitti. Biliyorsunuz kargo süresi 2-3 gün yine bekledim. Yani 4 hafta oldu neredeyse. Gürgençlere gitti. Gürgençler'de yine cihaz bekletildi. Apple'la görüşmeler yapıyoruz. Apple'la mesajlaşıyoruz bilmem ne. Yine beni oyaladılar. Daha sonra 4 haftalık bir süre oldu. Ben Apple'la görüşerek cihazımın 20 iş gününü aştığını ve cihazımın artık değişmesini istiyorum. Ben bu kadar bekledim. Hem de cihazımın ekranına hasar verilmiş. Ben bu şekilde bu cihazı kabul edemem ve cihazımın değişmesini istiyorum. Kanununda bana belirttiği iş günü süresine dayanarak. Ekrandaki çizik kozmetik hasardır ve bu çizik kozmetik hasar olduğu için biz bunu karşılamıyoruz. Yani cihazınızı çizilebilir serviste. Bu bizim sorumluluğumuzda değil. Ama ekranın fiyatı biliyorsunuz ki 5000 küsür lira, 5500 civarı bir fiyatı var. Bu kadar pahalı bir ekranda ufak bir hasar bile takdir edersiniz ki kabul edilemez. Cihaz 33.000 lira, yani çok pahalı bir cihazdan bahsediyoruz.
Neyse, tekrar başka bir kıdemli arkadaşla görüştüm ve kendisi çok yardımsever Berkan Bey sağ olsun. Cihazınızın direkt değişimini yapıyoruz dedi. Kendisi adımı, soyadımı, kimlik bilgilerimi vesaire adresimi aldı. Cihazım 7 Temmuz'da servise girdi. Cihaz bana 4 Ağustos'ta geldi arkadaşlar. Bakın aradaki sürede bu cihaz komple servislerdeydi. Yani bir ay cihazım kimin elinde belli değil. Ekran jelatini yok. Zaten yeni geldi cihaz. Cihazın farklı yerlerinde de bu sefer hasarlar var. Kasasında böyle sanki kalemle böyle oymuşsunuz gibi ufak tefek hasarlar gördüm. Çentikli hasarlar gördüm. Ekranın önü hoparlörünün hemen üst tarafında ve farklı yerlerinde. Yani cihaz hor bir şekilde Gürgençler servisinde kullanılmış. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Çünkü ilk başta görmediğim hasarları ikinci gönderdiğimde gördüm. Ama bunlar benim ekranımı dahi değiştirmeden cihazı bana geri gönderdiler. Şimdi Apple'la alakalı görüşmelerim devam ediyor. Ama buradan neden bu videoyu çektiğimi size söylemek istiyorum. Siz siz olun. Eğer ki bir cihaz gönderiyorsanız servise öncelikle resimlerini çekin detaylı bir şekilde. Cihazınızda sorun olmadığına dair elinizde kanıtlar olsun. Ve siz siz olun. Gürgençler servisine asla cihaz göndermeyin. Asla onlardan cihaz almayın. Çünkü adamlar dalga geçer gibi sürekli topu Apple'a attılar. Bir türlü ulaşamıyorum. Arıyorsunuz, sizi arayacağız diyorlar. Aramıyorlar, telefon çekmiyor diyorlar. Çeşitli bahaneler uyduruyorlar. Yani en sonunda bir müdürü bir haftalık Kurban Bayramı tatiline çıkmış. Kurban Bayramı bitmiş, daha sonra tatile çıkmış. Yani dedikleri bahaneye bakar mısınız? Orada da bir hafta bekledik. Yani kimse cevap vermiyor. Gürgençler'de zaten bir call center numarası var. Onların hiçbir bildiği yok. Sizin nasıl servis raporunda yazılan şeyler mevcutsa onlar da sadece oraya bakabiliyorlar. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Yani Gürgençler servisi ile alakalı yaşadığım deneyim bu arkadaşlar. Cihaz değiştikten sonra bununla alakalı da bir video çekeceğim, merak etmeyin. Şimdilik hala durumla alakalı karar bekleniyor. Bana bir mail gelecek. Mail geldikten sonra değişim işlemleri başlayacak. İşte Gürgençler servisi ile alakalı bu videoyu çekmemin nedeni buydu. Yani siz siz olun. Benim yaşadığım mağduriyeti görün ve Gürgençler servisinden ne cihaz alın ne de cihazınızı servisine verin. Yani bugüne kadar bu 15 yıldır Apple cihazlarını bir fiil kullanırım. Yaşadığım en kötü deneyim servisi Gürgençler'di. Bu yüzden dolayı Gürgençler servisine bir daha asla cihaz göndermeyi düşünmüyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Yaşadığım deneyimi size aktardım ki siz de daha sonra mağduriyet yaşamayın arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi cihaz elime ulaştıktan sonra durumla alakalı nasıl bir süreç yaşandı, neler oldu, durumla alakalı size bununla alakalı bir video çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın.